Öncelikle görev vermediğiniz için Brawl Stars görev verdiğiniz görevleri yapıyorum şu an. Arkadaşlar görevler için e, bana yeni gelen karakter Buster'ı seçmek istedim. Şöyle öldürüyoruz.
Beni korktu.
Hadi bakayım.
Bakın çok güçlü.
Buster'le beraber oynuyorum. Bu arada karakterlerimi söyleyeceğim size. Bir bayağı karakterim vardır arkadaşlar. Ve bayağı karakterim olduğu için şimdi kalkanımı tutalım. Arkadaşlar Buster çok güçlü. Bu arada yeni geldi, efsanevi de çıktı.
Bana bile gelmiyor arkadaşlar. Bir karakter.
Ve arkadaşlar Buster çok güzel. Çok beğendim Buster'ı.
Book'ta.
Buster çok tatlı bir şey. Böyle tatlı derken çok kötü.
Go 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 go.
Tipi kötü ama oyuncu oynaması güzel, hevesli. Böyle birazcık daha ne atarlarsa ne kendin onlara gelecek.
Kalk.
Bu arada bayağı kişi öldürdüm. Ben tamamladığım için şimdi görevlerinizi yapacağım. Ben zaten on kişi öldürdüm. Size karakterlerimi göstereceğim. Ona göre seçin arkadaşlar. Kulüpten ayrıldım. Kendime yeni bir kulüp kuracağım ve oraya gelirsiniz. Bu arada Brawl Stars'ta ee, şey ben bir yeni kulüp kuralım. Kuracağım, tamam. Şimdi değil. Beni kulüpten attılar. Neymiş öyle?
Kim?
Şimdi arkadaşım.
Baba.
Şimdi arkadaşlar olan karakterlerim otuz üç tane karakterim var. Buster var. Bunlar. Bakın bunlara göre söyleyin. Ona göre söyleyin. Bir kupalı Buster'ımız var.
Ne diyor?
Yakında. Bu arada arkadaşlar bana görevler verin.
Göreve.
Cezalı görevler bana göre. E, tek hesaplaşma falan filan. Bu onun bu koş şeyi çok güzel bence. Baksanıza çıkartması.
Bu üç tane atabiliyor bunu sayesinde.
Evet arkadaşlar bundan buradan görebiliyorsunuz. Üç tane attığını buradan görebiliyorsunuz.
Evet ben denedim. Denedim.
Ben denedim.
Ben de.
Ve arkadaşlar arkadaşlar benim e, en sevdiğim karakter Colette olduğu için Colette'ye kadar yapmayı düşünüyorum.
Ama ilk ben de denedim. Ka Bak kaç kere? Bir, iki,
Ay, bunu saymayacağım çünkü bedava gelecek. Bir. Arkadaşlar şimdi ben bunu alacağım. Bunu da alacağım. Bu zaten az. Bunu da alacağım. bir, iki, üç, dört, beş.
beş.
Amacı istedin sen. Bu arada Edgar'ı Yasin bekliyordu.
Ben de çok sevilen bir karakter. Cidden sevilen bir karakter. Çok tatlı bir karakter.
Arkadaşlar bu arada bana görevler verin. Hem karakter almam için görevler hem karakter almam için de olabilir. Bu arada arkadaşlar buradan da görev verebilirsiniz. Hangi karakterin bunu Yasin?
Oy.
Hangi karakterin görevlerini yapayım ona göre söyleyin. Bakın burada görevlerim de var ama siz görev vereceksiniz bana. Bana görev siz vereceksiniz.
İki gün.
Şimdi ben şurada bakalım bağlana. Bu arada şimdi kullanıcı hesabımı, hesabımı göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar böyle ben Bonnie bana e, efsanevi de geldi. Buster bana da efsane, Buster yine efsanevi de geldi. Bakın hemen veriyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne oldu davet? Neyse.
Hadi.
Arkadaşlar ben artık kodumu verdim. Siz de istiyorsanız görebilirsiniz. Bu arada takımda kur, kulüpte kuracağım. Ee, sizin görev verdiğinizde ee, birkaç kişi daha arayacağım. Buradan gelebilirsiniz. Hemen kulübümüzü kuralım.
Hadi.
Kulübün adı başka bir şey olacak. Şey hangi fotoğraf olsun? Güzel bir şey böyle. Ay değil.
Piper bu.
Bu değil, bu değil, bu değil. Bu olsun.
Bu.
Adı ne olsun kulübümüzün?
Colette.
Hayır. Öyle. Ah, Yıldızlar takımı. Yıldızlar takımı. Açıklama.
Küçükken yıldızlar takımımız bu sana.
Bu arada gereken
Aa, ama. Ay, o ne?
arkadaşlar ben takımı kurayım mı kurmayayım mı?
Kurma.
Takım. Gereken kupa.
Bunu ne geliyor, ne diyor?
Neyse arkadaşlar alalım da biraz daha paramızı biriktirelim yapalım.
Böyle.
Şimdi arkadaşlar ben böyle bir video çekeceğim. Ve arkadaşlar boostlar çok güçlü olduğu için boostlarla oynayacağım.
Bakın üç tane yeni geldi.
Ya arkadaşlar şimdi bana görev vereceksiniz bu oyunlardan. Gitmeden önce verebilirsiniz de. Bakayım dakikası olan. Arkadaşlar çok olanı verin. Bakın bakın böyle şeyler var. Aşamalıyı yapmayacağım. Şampiyonluk bu var. Ama ben bunu oynamadığım için şey diyemem artık. Siz artık seçersiniz arkadaşlar. Şimdi biraz uzun olması için biraz daha oynayacağım. Ve bu arada maçlarımı görebilirsiniz. Savaş günlerime. Bakın şimdi yıldız oyuncu. Boostlar bana şimdi geldi. Bakalım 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 hangisi benim? Ben burada Nani'yim. Aa bakın çok severim Colette'yi. Yine benim. Ben nerede? Bakalım bakalım burada. Bu arada arkadaşlar o maçı kaybetmiştim. Evet.
Böyle.
Şimdi arkadaşlar biz bu seri e, görevimi yapacağım. E, buraya kadar da yapmak istiyorum. Ve arkadaşlar ben çünkü Byron'u aldıktan sonra istediğimi alabilirim.
Yok.
Bu bedava gelecek. Bu bedava gelecek. Ben burada Bibi'yi seçeceğim.
Hayır. Piper seç. Piper çok güçlü.
Niye? Sende var diye mi? Burada Spike. Spike seçeceğim yine de. Bunu seçeceğim. Bunu. Bu. Amber. Ve Colette tabii ki de.
Böyle bedava gelecek sana.
Evet. Da. Bu da. Bu da. Da. Arkadaşlar şimdi Carl'ı ben hemen alamadım çünkü arkadaşlar Yasin'de şey yok. Bu arada kardeşim Yasin'de hesabını göstereyim size. Ve da şu an şu an senin hesabını da göstereceğim, tamam.
Buz fotoğrafı.
Tamam ya. Tamam. Bu arada adını söylemeyeceğim.
Bakın.
Bakın.
Edgar adı. Hayır.
Bu arada kardeşimin adını söylemeyeceğim.
Bakın kaç karakter var.
yirmi sekiz karakterim var. Arkadaşlar görevlerde kardeşimle de oynamamı istiyorlar. İstiyorsanız yazın. Yani şu an ben yeni başladığım için.
Edgar gözü buradan bile görünüyordur.
Bu arada arkadaşlar ben grup kuracağım.
Doydu.
Oha.
Ne?
Abart.
Böyle.
Gıcık bir tane şey beni attı. Neyse. Hadi arkadaşlar şimdi tek hesaplaşma oynayalım.
Bunda kazansa
Tek hesaplaşmada ee, şey arkadaşlar ben efsanevi alacağım çünkü ee, Colette'yi çok seviyorum.
çok az. Ay çok az. Bilmiyorum. Brawl Stars kontrol ediyorum.
Bu arada peki bir tane daha şey vardı. Diyorlar ki bir tane daha efsanevi varmış. dört yüz kupada falan.
Dört
dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, neredesi dört yüz?
yirmi dört.
Neyse boş ver. Arkadaşlar şu an veri gıcık birisi attığı için hemen başlayalım hesaplaşmamıza.
Ay, oldu.
Bu arada kardeşimle de oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz.
Yani çok hoş. Bak bu yeni karakter donlu.
Yeni karakter Phoenix'i alabilir. Phoenix. Bilmiyorum artık ne zaman gelirse geldi ama paralı.
Evet salmış.
Yine arkadaşı almış arkadaşlar. O da hileli oynuyor tabii ki de.
Evet. Evet.
Tamam sus Yasin.
Evet bak.
Ya. Neyse arkadaşlar şimdi biz ee, şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi ben bir taktik biliyorum. Şimdi bakın. Böyle yapacağız. Bu üzgün işaretini atacağız. Ve kandırıyoruz herkesi. Şu boyu alabilsem olur. Şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir herkes öldürdü. Ay şurada kili var. Allah. Anne oyun oynuyorum şimdi bu uykum geldi ben.
Lan.
Arkadaşlar şu an hesaplaşmada kazanırsam görevleri kolay ya da zor olabilir. İstediğiniz derece seçin. Bu arada
Baba alacağım ben.
gol kendini atma kal. Şimdi kazandık. Uykum geldi ya. Al kupa kazandık. Bu arada arkadaşlar Buster daha güzel. Karakter seçimi olursa tabii ki de Buster'ı öneriyorum. Reklam değil.
Bakın yeni karakter markette bu gerçek paralı.
Gerçek yüzünü gösteriyorum. Gördünüz. Beyaz gözlü normal kot falan gördünüz. Kot falan beyaz gözlü. Kot gibi. Arkadaşlar karakterler gibi beyaz gözlü. Göstereyim ben size. Mesela bir gözü böyle beyaz.
O da gözü beyaz arkadaşlar. Bunun da beyaz. Bunun da beyaz.
Hadi oyna.
Beyaz siyah.
Çok olsun ya. Oyna.
Arkadaşlar bundan sonra hemen başlayacağım.
Haydi bakalım. Hı hı.
Ama birkaç dakika önce şu an saat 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 sekiz. sekiz. Saat şu an altı arkadaşlar. altı olduğu için biraz geç çektim.
Ama ben çok güçlü. Bakın burada fotoğrafını.
Şu an saat altı. Saat altıda çektiğim için biraz boosterle kilo avlayalım. Şöyle boosterimize dolduruyoruz.
Bu kuşlar.
Tek şu grif kaldı. Grifi de yersek bittik. Oğlum, oha atladı adam. Bu arada booster'ın bu özelliğini anlatacağım. Biliyorsunuz ki siz biliyorsunuz. Kendini öldürdü ya gene. Kız ayıptır. Kendini niye öldürüyor? Kupa kasıyoruz yani, bildiğin kupa kasıyoruz şu an.
Sen kupa kasman ki. Şaka şaka kupa kasıyor.
Yok ya. Ne bu? Ay. Arkadaşlar şu an ben biraz yatacağım, okuldan birkaç dakika önce geldiğim için şimdi yatacağım arkadaşlar. İyi. Ya ben yat. Hadi. Ben YouTube izlemeye gidiyorum. Bay bay. Şimdi atacağım. Bye.